Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Swamp Attack serimize kaldığımız devam ediyoruz. En son hatırlarsınız arkadaşlar, bu yeni açtığımız e, bölümde harita var ya. Haritada savaşmıştık arkadaşlar ve arkadaşlar bebesi like abone olmayı unutmayın. İşte bölüm yedide e, savaşmıştık, dördüncü level'a kadar ilerlemiştik ve ben şurada kırk dördüncü level'da size Kadir Dayı'yı göstermiştim arkadaşlar ve evet. Tamam. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like abone olmayı unutmayın. E, bu U F O bölümü ve ben dünkü videomda demiştim ki hani bir tane Metal Şafak'mış bu arada bölümümüz ismi. Hani e, T H C'si yani Sparta ve Spartalılar ve Sparta Boss adlı bir videom vardı ya. O videoda işte kalite sıkıntısı var demiştim. O kalite düzelmiş arkadaşlar. Hani YouTube'a teşekkür ederim. Gerçekten yani onu düzelttiği için teşekkür ederim. Tek vuruşta gidiyor zaten bu adiler. İşte en son videoda böyle roketler gelmişti. İşte e, e, işkence kaskı takmış, işte bunlar gördüğünüz gibi o canavarlar gelmişti, manyak manyak. İstediğimiz gibi arkadaşlar özellikle zaten kullanabiliriz. Ya bu U F O bölümü harbi nostaljik çünkü yani ilk baştan beri vardı arkadaşlar. Hep de yani en baştan beri vardı yani. Gerçekten çok güzel yani. Nostaljik yani sonuç olarak. İstediğimiz gibi her şeyi kullanabiliriz arkadaşlar zaten. U F O'nun geleceğini bildiğim için bir e, akü şey, bir şarjör sakladım bir mermiyi. Eğlencesine korkuluk attım arkadaşlar. Hadi bakayım. Hatta eğlencesine kokulu bastım. Her şeye bastım yani. Anlayacağınız. Biraz eğlenelim yani. Hep e, direkt geçmeye çalışmayalım. Eğlenelim. Hem geçmeye çalışalım hem de eğlenelim değil mi yani? Al.
Arkadaşlar komşu Recep açtık. Benim hiç haberim yok. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim. Biz bu bölümden bize bir hediye vereceğinden hiç haberim yoktu. Vallahi dedim bu sürpriz kutusuna herhalde başka bir normal bir özellik verecek elimizde olan savunma birimi verdi. Harbi hiç haberim yoktu. Gerçekten güzel oldu. Komşu Recep senin en iyi kankan Recep diyor arkadaşlar. En iyi kankan Recep ve pompalısı yardımına koştu. Arkadaşlar ben bundan hiç haberim yok. Arkadaşlar çok iyi oldu. Bak bu çok sevindim ya. Harbi gerçekten şu an çok sevindim. Bak hiç haberim yoktu benim. E, Kezban teyze açacağımızın haberim vardı. Ama hiç hiç bundan hiç haberim yoktu. Oho. Arkadaşlar direkt tabii satın alacağız. Dalga mı geçiyorsunuz? Dalga mı geçiyor? Oyun dalga mı geçiyor? Arkadaşlar hiç kusura bakmayın, ben direkt max diyeceğim. Bir de şöyle bir şey. Bunlar hani Uzi falan M on altı var ya. Bunların mermisini fullleyince acaba ne kadar, e, ne kaça kadar gidiyor arkadaşlar? Yanlışlıkla e, yükseltmesine full yaptım olsun. Maksimum dört yüz on altı mermi oluyormuş. Tamam, sıkıntı yok. Neden dört yüz on altı bilmiyorum. Ve arkadaşlar komşu Recep'imizi de aldık. Vay be. Çok iyi oldu. Emici diyor arkadaşlar. Tamam. Şimdi burada özellikleri kafamıza göre kullanmayacağız. Çünkü zaten bizim kendi özelliklerimiz. Verdiği özellikleri de kullanmamaya çalışacağız tabii. Arkadaşlar komşu Recep'i açtık. Gerçekten çok güzel oldu. Bak harbi sevindim yani. Ya yanlışlıkla şu bu şey var ya. Vakumlu süpürge, bunları zaten biliyoruz. Böyle attığımız birkaç şey herhalde, yani herhalde birkaç, hepsini değil bilmiyorum. E, geri savuruyor. Öğeleri temizler, geri dönüştürür ve asıl sahibine iade edilir. Evet, bu iade eden bir adi kendisi. Terbiyesiz yani. Hani göstermek istemiyorum nasıl bir şey olduğunu. E zaten o video izleyenler görmüştür de. Gördü de. Bak ko- Kokarca'yı görüyor musunuz? Bak oradan oradan sıkıyor. Adi ya, ta hileci misin oğlum sen? Bu arada yaz ya yanlışlıkla Uzi'yi max yaptık yükseltmesini, yükseltmesini. O kötü oldu. Ama önemli değil. Hızlı görevde işte iyi bir şey, şey olur. Yani şöyle bir şey var. Bildiğiniz roket atarım ben e, yükseltmesini full yaptım diye pişman olmuştum ama bir yandan iyi oldu çünkü hızlı görevde işime yarıyor yani. E şöyle bir şey, hızlı görevde bana beş altı tane roket mermisi verdiğinde, yani roket atar mermisi verdiğinde biz bu, bu bölüm yani diyorum ki bu hızlı görevi alırız biz diyorum yani. Çünkü öyle oluyor.
Arkadaşlar ama harbi şu komşu Recep aldık ya. Harbiden sevindim yani. Ee, A yedinci demek ki yedinci seviyenin beşinci level'ında açılıyormuş. Biz şimdi e, altıya oynadık. beşinci level'ında açılıyormuş arkadaşlar. Onu da e, görmüş olduğunuz bilmeyenler için. Harbiden ya sevindim. Hiç haberim yoktu yani. Çok erken açtık. Biz daha sonralardan açarız diye düşünmüştüm ama e, iyi oldu. Bu arada bunu max yapayım. Evet, yirmide max oluyor zaten. Hadi bakalım. Komşu arkadaşlar saldırı birimlerimizi şey savunma birimlerimizi iğrenç canavarlar diyor. Oo, ineğe de yapmışlar arkadaşlar. İnek de bunu takabiliyor ve inek o roketten geldi. Arkadaşlar komşu Recep savunma birimlerimizi fullledik. Onu diyorum, savunma birimlerimizi zaten iki tane alabiliyoruz. İkisi de fullendi. İkisi dolu şu an arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar komşu Recep de artık aramıza katıldı. Artık harbiden bir savunma ekibi olduk. Çünkü tek başıma bir tek başımıza bir e, ekip değildik yani. Kezban teyze geldiğimizde de ekip değildik. Çünkü üç kişi dedik. Şu an çete olduk yani. E, bir çete olması için üç kişinin olması gerekiyor ya. Tam çete olduk şu an arkadaşlar. Şu an tam çeteyiz yani. Ya illa sen patlayacaksın. Yani savunma çetesi öyle söyleyeyim. Ha bir de bir arkadaşımız yoruma yazmıştı ki işte bu e, mayın var ya, mayını niye almıyorsun diye sormuştu. Arkadaşlar gerek duymuyorum öyle söyleyeyim. Yani çok da önemli bir şey değil yani. Komşu Recep ya yükselttik, bayağı sağlam vuruyor artık arkadaşlar, belli yani. Az gibi vuruyor onlar ama onların kaskı var. Normalde tek atar normal canavarlara yani. Bakın gördünüz mü zaten orada bir tek attı yani. Çok iyi ya valla. Komşu Recep uzaktan vuracak. Yakına gelince de Kezban teyzeyle birlikte komşu Recep saldıracak, iyi oldu. Bakın arkadaşlar şurada savunmaladın neden mayın almıyorsun demişti. Gerek duymuyorum ama hadi o arkadaşımızın attığı için bir alayım yani. Çünkü çok gerek duymuyorum yani. O yüzden onu da söyleyeyim. Oo, ben bunun ne işe yaradığını arkadaşlar şuradaki cihazın ne işe yaradığını biliyorsunuz. Yoruma yazın ya da şu an söyleyecek mi bilmiyorum. Şu an açıklamasını verir diye düşünüyorum. Hasar makinesi mi?
Canavarlardaki hasar var. Ben de ama tahmin etmiştim arkadaşlar. Belki bana inanmayacaksınız mı da inanır mısınız bilmiyorum ama. Bu üstüne bakın, iskelet resmi çıkıyor, gördünüz mü? İskelet resmi çıkıyor elektrik. Onlar acaba hasar mı arttırıyor, ölümcül oluyor mu demek istiyor demiştim. Tahmin etmiştim ama tam anlamamıştım. Hasar arttırıyormuş. Tahmin ettiğim, evet arkadaşlar, tamam, yoruma yazmanıza gerek yok. Bu arada bu sineklerde de bu şey var. Ee, kask var. Allah, ne oldu orada? Maya niye alıyorsun? Çünkü mesela bir tane adama bile patlıyor yani ve üç tane yani. Bak bak. Bak o kadar sıkıyoruz, işlemiyor yani. Mayın öldürsün bari. Allah, gördünüz değil mi? Bize çarptı zaten, gördünüz yani. İstemeden de olsa. Ve şöyle bir şey olmuş en son videoda. Kezban teyze hiç ölmemişti ama Kezban teyze şu an ölecek çünkü küçücük bir canı kaldı. Yani bir tane biri var, bir tane vursa ölür yani. Tek yer yani. Bir e, timsah bile ısırsa tek yer yani şu an. Ya bu oyundaki bir de en gıcık şeyler ne biliyor musunuz arkadaşlar? Yani en sinir bozucu canavarlar, yani en sinir bozucu düşmanlar bu bizim bir şeylerimizi yani işte sinektir. İşte bu e, temizlikçi canavar vardı. Yani bizim bir şeyle attığımız şeylere yani yutan etkisiz hale getirenler çok sinir bozucu. Hele bu o mesela bu şu canavarla, bakın şuradaki canavarla, bakın. Şuradaki canavarla sinek gene çünkü e, yiyor biz ama o geri iade etmiyor. Bu şuradaki şuradaki adi bize geri iade ediyor, hasar veriyor yani. Tam bir adi kendisi yani. Bu arada yanlışlıkla bir tane daha kokulu aldım yalnız. Bu videoda arkadaşlar toplam üç tane yeni düşmanla karşılaştık. Rüzgar türbini, yani meydan okumada da görmüştük de çok görmemiştik. Yani hikaye modunda ilk kez görüyoruz bunları. Komşu Recep'in hızı artmıyor arkadaşlar biz bu yükseltince ama e, hasarı artıyor ya da canı da artıyor mu bilmiyorum. Rüzgar türbini. Düzenli rüzgar canavarların çok daha hızlı gitmesini sağlar. Oo, bu tahminen de, bunu da tahmin etmiştim, tam anlamamıştım. Bunu, bak. Baba hızlı geliyorlar, gördünüz mü? Vay çakal, bunu öldürelim mi ya?
Bak oğlum ne yapıyor? Ya Kezban teyze kesiyor manyaklar, manyak herifler. Bir de fark ettiniz mi? Bu yedinci seviyedeki karşılaştığımız düşmanlar böyle robotik düşmanlar. Yani nasıl söyleyeyim? Bir dakika arkadaşlar. Yani yedinci haritadaki mesela bu bize geri iade eden, işte hasar arttıran, işte canavarların hızını arttıranlar hep robotik ve sabitler. Onu fark ettiniz mi? Zaten bölümün böyle kapak fotoğrafından anlayabilirsiniz. Böyle e, sanki gelecekteki bir dünyaya benzer bir e, mekan burası. Zaten arkadan da bir arka plandan da biraz anlayabilirsiniz. Mor yeşil şeyler var böyle değişik değişik. Arkadaşlar bu aralar dinamit fazla kullanmıyorum. Bir ara çok kullanmıştım bu U F O bölümlerinde, U F O bölümünde ve o beşinci level'da falan çok kullanmıştım bu U F O bölümünden sonraki bölümde. Arkadaşlar Kezban teyze öldü ama komşu Recep hiçbir şey olmadı komşu Recep'e. Yani zaten orada kunduz e, komşu Recep'e vurduğunda görmüş, gördüğünüzde görmüşsünüzdür, orada zaten görmüşsünüzdür cambar çıktı. Yani fulldü, biraz düştü kunduzdan dolayı, o adiden dolayı. Ama önemli değil arkadaşlar. Şunu da direkt fullüyorum. Ya bunu da fullüyorum. Evet, bunu da fullüyorum. Ee, neyse artık Uzi'yi de max yapmış olduk. Bunlardan birine max yapmış olduk. Ve zaten ben video dışında bayağı gene para kasacağım. Neyse arkadaşlar o zaman videolarına bakalım. Bu videomuzda arkadaşlar çok önemli bir şey açtık. Gerçekten ee, almayayım çünkü hızlı görevlerde de bu aktif olduğu için bir tane aldım neyse. Komşu Recep aldık. Çok önemli bir şey açtık. Yani komşu Recep, Kezban teyze yani sağda görüyorsunuz full yani iki kutucuk var zaten, ikisi de doldu. Ee, artık Kezban teyze yakından, komşu Recep de uzaktan, ikisi bir ya yakına gelince zaman o ikisi bir saldıracak. Güzel olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Ve direkt full yaptık komşu Recep, tabii ki de full yapacağız. Neyse arkadaşlar o zaman noktanın bakalım arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bay bay.